Son bağış, şu ikisini açarsan çok sevinirim. Bu arada Yusufcan Ender'in annesi demiş. Bir tane de link bırakmış. Neymiş o bakayım? Kardeşim iki tane link atmışsın, yetmez. Beş tane falan at. Oğlum iki liraya ya üç liraya iki tane link olur mu hiç? Böyle bir biliyorsun yani. Bir on tane daha atman gerek.
Zengin ile fakir arasındaki farklar. Zengin piyano kursuna gider. Fakir Kur'an kursuna.
<laughs>
Zengin B M W üç yüz yirmiye biner.
Tofaş'a.
Fakir Tofaş bir nokta altıya.
<laughs> Nasıl bildim ama?
Zengin National Geographic izler.
T G R T belgesel galiba.
Fakir T G R T belgesel.
<laughs> Evet abi.
Zengin kadın ticareti yapar.
Pezevenklik fakir.
Fakir pezevenklik.
Ben de fakir olduğum için.
Evlilik dışı ilişkide.
Hadi bakalım.
Zengin yasak aşkın meyvesi olur.
Anneni yayına çağır diyenler bir yazsın abi.
Fakir orospu çocuğu bak.
Fakir orospu çocuğu.
<laughs> Nereden biliyorsun, dur.
Zengin yolsuzluk yapar.
Fakir hırsızlık.
Fakir hırsızlık.
Ben de fakirim.
Zenginin kafası açılır.
Fakirin kafası kopar.
Fakirin kafası yarılır.
Eh, yaklaştık.
Zengin evine doktor çağırır.
Fakir ölür amına koyayım.
Fakir antibiyotik içer.
Hadi niye?
Zenginin çocuğu hiperaktiftir.
Fakir?
Fakirin çocuğunun götünde kurt vardır.
<laughs> Doğrudur.
Zengin sevgilisine gül alır.
Fakir?
Fakir dedesinin mezarından papatya yolar.
Şu an yoluyor.
Zenginin açlıktan kan şekeri düşer.
Fakirin tansiyonu.
Fakirin açlıktan midesi götüne yapışır.
Evet, mantıklı baya.
Zengin jacuzzi'de duş alır.
Fakir leğende.
Fakir leğende çimer.
<laughs>
Zengin Armani'den giyinir.
Evet abi.
Abi de O N A T
Fakir L C Y iki.
Fakir salı pazarından.
attım üç T L niye okumadın?
Evet, çıtayı düşürdüm.
Neyse senin yarayın köpeğin olsun.
Zengin iPhone kullanır.
Fakir Samsung.
Fakir Nokia altmış üç çift sıfır.
Hadi hadi.
Zengin çapkınlık yapar.
Fakir.
Fakir karı kız keser. Zengin arıtmadan su içer.
D.
Fakir şebekeden.
Doğrudur. Musluk suyu içer fakir.
Zengin ilişkiye girer.
Fakir sikişir.
Fakir fotoğrafta gözükenden yapar.
Evet, o da mantıklı.
Zengin götünü peçeteyle siler.
Niye onu fakir de yapıyor?
Fakir götünü taşla siler.
Evet, bayağı mantıklı.
Zengin çocuklarının ismi, Berke, Bora, Pelinsu gibi devam eder.
Fakir Hasan Hüseyin Mehmet.
Fakir çocuklarının ismi ise, Rıfkı, Rüstem, Necati gibi sıralanabilir.
Yo, Necati Akçay zengin hadi.
Son olarak zenginler bu videoyu izleyerek, amına kodumun fakirleri, deyip viskisinden bir yudum alırlar.
Viski değil ama suyumdan bir yudum alıyorum.
Fakirler ise T T net kullandığı için daha buraya gelemeden videoyu kapatmıştır.
Seviyorum bu ülkeyi, de aç da az gülelim am.
Ama sıkıntı yok, herkes öldükten sonra götüne pamuk tıkanıp, iki metrelik mezarın içine girecek.
Hadi. Doğru söylüyorsun kardeşim benim. Kimse mal varlığını, kimse mal varlığını öbür dünyaya götüremiyor arkadaşlar. Burada yatın, villan, araban, karın, kızın var. Onu öbür tarafa götüremiyorsun. Hadi. Orada yarrağımın başını alıyorsun. Bunun şerefine bir partiydi gelir arkadaşlar. Hadi güle güle kullanın.